Ben, İbn Battuta. 1304 yılında Fas'ın Tanca şehrinde doğdum. Ailem kadılıkla uğraşan eğitimli bir aileydi. Genç yaşta Kur'an'ı ezberledim ve 21 yaşımda hac için yola çıktım. O an sadece Mekke'ye varmayı hedeflemiştim ama yolculuğun kendisi beni büyüledi ve asla duramadım. Kuzey Afrika'yı geçip Tunus'a, oradan İskenderiye ve Kahire'ye vardım. Şeyh el-Mürşidi'nin yanında kalırken gördüğüm bir rüya, yolculuğumun Mekke ile sınırlı kalmayacağını işaret ediyordu. Şam'a, Filistin'e uğradım, Kudüs'ü ve Mescid-i Aksa'yı ziyaret ettim. Nihayet Mekke'ye ulaşıp hac görevimi yerine getirdim. Ancak artık eve dönmek yerine yeni ufuklara açılmaya karar verdim. İran'ı, Anadolu'yu, Hindistan'ı, Çin'i, Maldivler'i gezdim. Delhi Sultanı beni başkadı yaptı, krallarla konuştum, yöneticilere danışmanlık yaptım. 7 kez evlendim, çocuklarım oldu, büyük servetler kazandım ama aynı zamanda gemi kazaları geçirdim, soyuldum, ölümle burun buruna geldim. 1348'de veba sırasında Şam'daydım. Ailemin öldüğünü öğrenince Tanca'ya döndüm ama yerimde duramadım. İspanya ve Afrika içlerine seyahat ettim. Nihayet Fas'a yerleştim ve Sultan Ebu İnan'ın emriyle anılarımı yazdırdım. Ömrüm boyunca gezgin kaldım ama bir gün ben de durdum. 1448 veya 1449'da Fez'de öldüğüm söylenir. Şimdi adım dünyayı gezmiş biri olarak anılıyor.